Hüseyin Kemal Eke.
Efendim hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk. E, ne biçim kar yağıyor değil mi?
Gerçekten de öyle. Ee, siz en son geldiğiniz yollar nedir? Nedir durum?
E, yollar bomboş.
Trafikte? Ne güzel ya.
Vallahi hiç araba yok. Ben otobüsle geldim.
Ee, aslında bu şöyle iyi çünkü dönüş yolu bugün çok çileli olacak diye tahmin ediyoruz.
Evet, e, bu arada benzin parasını da yırttık.
Efendim bugün e, bugün tarih bize ne gösteriyor?
Nick Nolte vardır, bilir misiniz?
Nick Nolte, evet efendim.
Nick Nolte.
Biliriz efendim.
E, o kim olduğunu biliyor musunuz?
Ünlü Amerikalı e, sinema oyuncusu, artisti.
E, e şimdi ünlü olduğu doğru.
Evet.
Sinema artisti olduğu doğru. Ama Amerikalı olduğu yanlış.
O, nasıl yani efendim?
Yanlış.
Nereli efendim?
Niksar.
Efendim?
Niksarlı.
Nick Sarlı mı?
Evet efendim. Niksar.
Nick Nolte.
Evet.
Nick Sarlı.
Oradan geliyor.
Amerika'ya.
Hayır, ismi oradan geliyor. Niksarlı ya.
Nick oradan mı geliyor efendim?
Nick oradan, evet.
Allah Allah, çok Nolte nereden geliyor?
Nick oradan efendim. Oldu.
Efendim? <laughs> ne, ne oldu efendim?
Şimdi, şimdi bakın ismi hakkında birçok söylenti var. Kimisi diyor Dik oldu.
Ne oldu? Dick o...
Dik, Dik oldu. Kimisi de diyor Nick oldu.
Efendim? Yani
Şimdi hangisi doğru, hangisi yanlış e, bilemiyorum ama
ne Dick oldu anlamadım efendim.
şimdi ya Nick oldu ya Dik oldu. Artık içinden birisini seçeceksiniz.
Çok enteresan. Efendim bu arada ben şeyi soracağım.
Buyurun.
Efendim ünlü İngiliz şarkıcı var, Craig David.
Craig David.
O da mı Türk efendim?
Türk.
Ne diyorsunuz?
Fatsalı.
Craig David.
He. Evet efendim.
Craig David zenci efendim.
E olma mı Fatsa'dan zenici çıkmaz mı?
Ne bileyim. Yani bugüne kadar hiç çıkmamış da o yüzden.
E o bir tane çıkmış öyle.
Allah Allah.
Evet.
Craig David Fatsalı.
Evet.
Ya bildiğimiz Fatsa.
Evet.
Allah Allah.
Vallahi. Koyuver gitsin.
E Craig diye efendim ismi.
Şimdi e, Craig bıraktan geliyor.
Bırak'tan geliyor.
Bırak, bırak olmuş zamanla Craig.
Allah Allah.
E, David de Davut.
Allah Allah.
Yani bakın şöyle oluyor. Yahu bırak Davut. Bırak bu ayakları gibi yani.
Allah Allah. Çok enteresan.
Craig.
İnanılır gibi değil.
Nerede Craig orada break.